Selamlar, hoş geldiniz sevgili takipçilerim. Bugün LC WAİKİKİ'ye geldim. Gerçekten muhteşem, muhteşem, çok güzel yeni ürünler gelmiş, kıyafetler gelmiş. Harika. Şu anda gördüğümüz dantelli, uzun kollu ama çok şık bir elbise, dizden aşağıya mankende giymiş. Gördüğünüz şekilde görüyorsunuz. Şık bir kıyafet yakasıyla birlikte. Bu da böyle bir takım, altında gömlek, üstünde giyebileceğiniz şık bir ceket var. İncecik böyle mevsimlik harika bir şey. Fiyatlarına bakıyoruz. 600 liraya gömlek, 600 lira da üstündekidir. İkisinin toplamı 1200 liradır burası. İsteyen ayrı ayrı alıp şık bir kombine edebilir. Bu da aynı şekilde aynı fiyat, dediğim gibi 600 lira. Ama şık değil mi? Çok güzel. Değişik ürünler gelince çok hoşuma gidiyor. Altında çizgili bir bluz ve üzerinde çizgisi kahverengi ve üzerine yine böyle bir ceket koymuş. Mevsimlik dediğim gibi. Bu da çok şık ve çok güzel. Bir de foto alalım. Kapak resmi yapmak için hemen yan tarafa geçiyoruz. Su mavisi dediğim çok sevdiğim bir renk. Bu da çok güzel bir gömlek. Yuvarlak yaka, biyeli. 500 lira. Kol ağzı bağlamalı, dirseğe kadar. Böyle bir tişört var. Kol ağzı böyle fırfırlı. Bu da değişik şık. Burada güzel bir elbise gördüm. Hemen geldim. Arkasında böyle omuzdan pilesi var. Önünü çevirdiğimizde buraya kadar düğmeli, gördüğünüz gibi beline kadar şuradan düğmesi var. Fiyatını da görelim. Ve hemen geçirmişim bir taraftan. Burada yine güzel bir gömlek var.
Bahçıvan kotla böyle güzel pembe bir bluz. Altına çok şık olmuş. Çok da güzel yakışmış. Bunun da fiyatını görmemiz lazım. 799, 800 lira. Gömleğin fiyatına da bakalım. O da 700 lira. Güzel kombin olmuş. Bu elbise de çok şık. Kolunu görüyorsunuz bol. V yaka iniyor ve V sonunda aşağıya kadar büzgülü, pileli çok güzel bir elbise indirime girmiş. 500 liraya 9 450 lira diyelim. İndirime giren ürünler de var. Yeni gelen fiyatlı ürünler de var. Bu elbiseye bayıldım. Çok şık ve çok güzel. Düşük kollu görüyorsunuz. Giyilebilecek diz altı bir elbise. Altında bir karış fırfırı var. Bu sene çok moda bunlar. Belinde böyle ince bir lastik büzgüsü ve biyelerle kurdele yapılmış. Bu da yeşil. 450 liraya bu elbiseler. Her rengi var bunların. Çok da şık, çok da güzel. Pembesi, turuncu, şık güzel kıyafetler. Şöyle gezelim yine. Burada uzun bir elbise görüyorum. Çizgili, önü düğmeli, verevden düğme yerleri tersinden yapılmış, yani enine yapılan. Bu elbise şık bir elbise yine. Sıfır kollu. 600 lira fiyatı. Bu da çok şık bir elbise. Şöyle göstereyim size. Bunun da her rengi var. Burada yeşil bir gömleğimiz var. Evet, etek severler buraya diyorum. Beli lastikli, uzun, çok şık bir etek. Ve yine bir karış aşağıda büzgüleri görünüyor. Birisi biraz evvel denemişti aynı eteği. Gerçekten çok hoşuma gitti. Hoştu, güzel yakışmıştı kendisine.
300 lira bu yelek. Bu da çok güzel. Önünde 3 tane küçük düğmesi var. Cepli, kalın bir penye. Şık da duruyor. İndirime girmiş bir gömlek mavili. 400 liraya. Bu elbisenin rengi çok tatlı. Kolunu görüyorsunuz, bol ve kendi kumaşından düğmeli, V yakalı. 700 lira fiyatı. Gezip bakıyorum daha neler var diye. Burada kısa bir yelek, çok güzel, şirin, gençlerin giyebileceği, baskılı, kendinden baskılı. 800 liraya bu yelek. Altı görüyorsunuz büzgülü, kabarık böyle. İnce ip askılı bir elbise. Bu da yazlık lacivert tonuyla yapılmış, esnek, vücudu saran bir kumaş. Daha ne görebilirim diye bakıyorum. Burada kısa bir tişörttür. 300 lira. Güzel kahverengi bir gömlek. 600 lira. Beni izlediğiniz için sizlere çok çok teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Abone değilseniz lütfen abone olmayı unutmayın. Siz ne kadar çok izledikçe ben o kadar çok sizlere gezip böyle bilgiler aktaracağım. Sevgiyle kalın diyorum.